Chat geldim. <coughs> Üf, hiç canlı yayın açasım yoktu biliyor musunuz? Hiç gelmedim. Aa, Fırat hoş geldin.
Oğlum ya sikem yedim ya. Fırat hani sen bana altmış beş çip vermiştin ya Los Diamond. Onu onu sikem yedim işte. Ama onu alacağım, merak etme. Orospu çocuğundan alacağım. Yayında sikem yedi bir de. Ne oldu? Ne oldu yeniden? Ama ne yapacağız ki trade? Ya boşver, tanımazsın. Discord'dan bir çocuk. Az bir notum kaldı ya. Ne koyuyorsun? yirmi dört milyonluk şey var. Şıklatırın bisikletinin var. Şu bisikletine bisikletinin kız hali var yirmi dört milyon. Of, bir de Roscoe var. Ne takas yapacağız ki? Nelerim var? Los Candy'se kanka Los Guades veririm. Los Guades var ya, onu veririm. İstersen. Başka petim kalmadı oğlum ya. Başka. Oğlum elimde başka bir not var mı onu bilmiyorum da. Dur bekle bakacağım. Ay, ay, ay.
Tung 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 tung. Blueberry fa Kombinazione la vaca Tropa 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 frifa frulla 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 fara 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 sahur tri tricus tri tricus la vaca Saturno Saturnita tra lero tra la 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 Dragoni cannelloni Giraffa celeste giraffa celeste cappuccino. Şu an elimde bunlar var bak. Şu Los Quades'i alacağız.
Los quesadillas.
Tung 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 sahur blueberry octo sini ballerina cappuccino cappuccino assassino
Cicleteirina bicicleteirina.
Dragoni ne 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 kare la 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 ne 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 Giraffa celeste facile celeste. Tun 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 tun. Ben bir dakika bir şarj aleti bulup geleyim ya. Tropa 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 frulla fa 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 fa. Geldim kanka, o çok fazla olur o ikisi ya, biliyor musun? Olur, fazla olur. O ikisi çok fazla olur ya. Ama şu Los Quades veririm. Bir de elime başka bir pet geçtiğinde veririm sana istiyorsan. Çok büyük scam yedim ya.
Bir hesap daha bakalım. Eğer bu hesapta bence vardır birkaç tane bir not ya. Şöyle bir hesap daha çıktı bakalım. Hesaplara tek tek bakacağım. <coughs> Racon var. Manifest hemen dolu değildir bence ya. Onu da almıştık. Ama onda olabilir mi ya? Şu hesaba da bakacağım bakalım. Belki bundadır. Ee, Los Job Job Jitos'a ne verebilirim? Ee, çok bir şey veremem dediğim gibi. Hesap gelmedi. Biraz bekliyorum. Şu bir hesap var, ona girmeye çalışıyorum. Belki onda vardır bir notlar. Ben da bir birkaç tane dört kaybetmiştim. Belki ondandandır. Ananı sikeyim. Şarj olmuyor ki. Jirafa Celeste. Takmamışım. Etsene şarjımı. Bu video öyle büyük yayınlarda olmaz ya tahmini. Kısa yayınlar olur. Şu veliyi yakalayıp petimi almaya çalışacağım. Chat bir dakika.
Kanka Los Candy'se dediğim gibi o Los Quades'i veririm. Bir elime pet geçtiğinde veririm. Şu an elimde pet yok. Emre ver abi. O burada mı takılıyor? O piç bir yere takılıyor ya. Los yirmi beş var mı sende hala? <clears throat> Kanka Los yirmi beşi çaldırdım ben. Bendeki olan. <clears throat> Kanka Los bak Los Dinozor veririm. Başka bir şey yok elimde. Ondan başka. Los Çikolata kaç milyon? Dur bekle bir hesaplara tek tek bakacağım. Ama ondan ben çok pis bir intikam alacağım. Girafa celeste, cappuccino, assassino, Ito bandito, oh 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 oh, lili pilo. Kanka spagetti kaç para veriyor?
Ben bir sikem yedim ya. Şimdi patlayacak. <coughs> Kurumuş boğazım. Bekliyorlar lazım ondan. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Bir hesap soktum bakalım. Bunda neler var? Güzel bir şey çıksa da mutlu olsam ya. Bunları bir bak. Kanka Los Candies'e şey vereyim. Buradaki Los Quadias vereyim. Tamam mı? Sonra buradan şu Samini Spider'ini, sonra şu Los Trollitos, bu Black Hole God, bir de Paka, e, Lavaka Saturno Saturnita. Kabul müsün? Los Candies'e. Şarjım yok. Kabul müsün? Birazdan kapatacağım yayını. Şarj olsun öyle canlı yayın açacağım. Büyük canlı yayın açacağım. Kanka Lost yirmi beş çaldırdım. Yok artık Lost yirmi beş bende. Sikem yedim. Tek tek hesaplara bakıyorum işte. Sikem yedim sikem. Şarj olmuyor kanka. Sabahlama yayını açarım belki. Kanka yok. Oğlum normal dinozor da çaldırdım. İkisine sikemedim.
Tung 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 sahur Bullo perini fogo ni Barbaroli capibara capacini Bombardilo un fottuto un fottuto rigadora tepe tropi. Dediğim gibi kanka elimde biraz kalmadı. Şu hesaba bir girebilsem bir şey yani bilmiyorum. Ya belki açmam bundan sonra. Bugün içinde açmam. Yarın belki açarım. Bu hesabı acil girmem lazım. Ananı sikeyim, üstüm yandı. Ananı sikeyim. Aaaa! Bay bay. Kapatacağım yani. Hadi görüşürüz. Bir sonraki yayında görüşürüz.